Merhaba, ben Mehmet Özen. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü bünyesinde yaklaşık on yıldır harita mühendisi olarak görev yapmaktayım. Şu anda Karaman-Ulukışla Hızlı Tren Projesi'nde kontrol mühendisliği görevini yürütüyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız bünyesinde Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü kaza ve kayıp riski düşük, güvenli yolcu ve yük taşımacılığının ulaştırmadaki payını arttıracak yeni bir projeye daha imza atıyor. Karaman-Ulukışla Hızlı Tren Projesi yüz otuz kilometre güzergahı kapsamaktadır. Proje kapsamında yaklaşık yedi bin beş yüz metre uzunluğunda iki adet tünel, elli üç adet alt üst geçit, on dört adet köprü, yüz kırk dokuz adet menfez bulunmaktadır. Projenin tamamlanmasıyla Karaman-Ulukışla arasındaki yolculuk süresi elli dakikaya düşecektir. Karaman-Ulukışla Hızlı Tren Projesi kapsamında hıza önem verdiğimiz kadar emniyet ve güvenliğe de önem veriyoruz. Çünkü demiryolları demek emniyet demektir. Ereğli'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.